Ablacığım bir şey diyeceğim. Ben... Abla ben seni tuttum, ben seni fırlatacağım mı ya?
Abi Allah seversen fırlatma beni ya.
Kanka seni fırlatmam gerekiyor ama galiba ya. Boynum mantığı öyle bir şey olması lazım.
Abi Allah aşkına beni fırlatma bak, abone de oldum.
Uuu, abone de mi oldun?
Evet abi evet abone oldum ya arkadaşlar. Çaktırmayın, aslında abone olmadım.
La oğlum duyuyorum duyuyorum, kulağımın dibinde konuşuyorum, bir de çaktırmayın abone olmadan diyor ya. O zaman seni fırlatmam gerekiyor. La oğlum çok da uzak fırlatamadık ya. Şurada birazcık yıldız toplamam gerekiyor arkadaşlar. Burada yıldız topladığımızda altta gücümüz artıyor. Ve bu sayede inanılmaz hızlı bir şekilde fırlatabiliriz bu elimizdeki kankamızı. Mesela işte böyle. Öyle bir şey diyeceğim, çok da fırlatamıyorum ben, niye böyle oluyor ya? Acaba her fırlattığımızda gücümüz artıyor mu? Aynen, gücümüz artıyor arkadaşlar. Bakın şimdi babi babi abi, la babi abi fırlattım.
Oğlum ne yaptın ya?
Oley babi abi, vallahi özür dilerim, yanlışlıkla fırlattım ya. Hiç bakmadan fırlattım abi ya. Keşke birazcık sağ soluma baksaydım elimde kim var diye. Mesela bu elimdeki kızı fırlatacağım.
Abi fırlatma.
Abone oldun mu?
Yo.
O zaman fırlatırım. Kanka benim artık şu uzaklara doğru fırlatmam lazım bunları ya. Bu oyunda kesin kodlar falan vardı. Bir bak- Evet. Kodlar varmış, hemen şu kodları bir gireyim. Ve tüm kodları girdim. Allah bilir neler kazandım var ya arkadaşlar. Bir sürü şey kazandım ya. Ama ilk önce şu elimdeki kankamı bir fırlatmam lazım. Bir saniye bir saniye bir saniye. Bakalım gücüm artmış mı? Kanka gücüm o kadar artmamış. O zaman bizim pet falan açmamız gerekiyor galiba. Şimdi bu kankam bana bir sürü şey verdi. Ne verdi acaba şimdi arkadaşlar? Uuu, bir sürü pet vermiş. Ve petler on beş K gücünde, on K gücünde. Tamam, en iyilerini bir takalım. üç tane güzel pet takabiliyoruz arkadaşlar, gayet iyi. Bir de bu böyle boost falan vermiş. Aa işte boostlar burada. Bakın iki x power vermiş mesela on beş dakikalık, bunu kullanabiliriz. E, sandık şu an açamayacağımız için bunu da sandık açtığımda kullanırız. Bakalım şimdi petler sayesinde nereye fırlatacağız? Lan oğlum seni kullanacağım, benim kullanacağıma benziyor ve seni ben nereye fırlattım? Oha! Oh, arkadaşlar uzaya fırlattım. İkinci kata kadar geldik. Yok artık da bu benim kullanacağıma. Kanka özür dilerim valla, kusura bakma. Ulan bir de benimle aynı kullanacağını yapmış çocuk ya. Abi bir sürü enerji geldi. Bir dakika, bu roketler neymiş? <gasps> Arkadaşlar şu an yirmi beş bin enerjimiz var ve on beş bin, on bin enerji bunu açabiliyoruz. Açtım bunu kanka. E bu ne şimdi, on sekiz bine upgrade yapabiliyormuşuz bunu. O zaman hemen upgrade yapalım. Oo, roket takmışız lan. Kanka elin, vallahi senin sırtına roket taktım.
Abi bırak şu roket işini falan, beni fırlatma ya.
Kanka sen videoyu beğenmedin ve abone olmadın değil mi?
He.
Bak kanka şu an abone olursa ve videoyu beğenirse seni fırlatmam, tamam mı?
Tamam dur dur hemen abone oluyorum, bekle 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 tamam.
Evet bekliyoruz. Galiba abone oldu ve videoyu beğendi ama ee, şaka yapmıştım. Kusura bakma. <laughs> Uuu arkadaşlar space'e bas diyor, boost gelmiş. Space'e bastık. <gasps> Oo çok güzel. Arkadaşlar roket geliyor. O yüzden onu boost'u upgrade etmemiz gerekiyormuş. Anladım. Ulan nereye kadar? Arkadaşlar on beş bin yedi yüze kadar saplama yapabiliyoruz artık. Çok güzel. Bir daha fırlattım. Bu sefer de Yunus isimli kankamı fırlattım. Yunus kanka hiç kusura bakma. Şurada bir de boost'a basarsın. Tamam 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 tamam. Hiç fena değil, hiç fena değil. on beş bine kadar yük. Abi boost'u güzel basmamız lazım. Bak bu sefer on beş bine kadar gelemedik. on dört bin yedi yüze kadar gelebildik. O zaman şimdi şöyle bir şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bizim acilen şu boost'umuzu birazcık güçlendirmemiz gerekiyor. Bir tane upgrade yapalım. yirmi altı bin gerekiyor. Şu an upgrade yapamıyoruz.
Ve burada arkadaşlar petler var. Aa, kırk beş bin mi? Oo, bir dakika, o kırk beş binlik pet açmak istiyorum ben. Elimdeki pembe kankam seni fırlatıyorum, kusura bakma. Ve fırlattım. Ulan çok güzel fırlatıyor. Baya güçlendim arkadaşlar ya. Boost'umuzu da basalım. Tam düşmeden önce boost'u bassak sanırsam en iyi o zaman oluyor arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gelebildik. Ve boost'umuzu güçlendirmemiz için on yedi bin yedi yüze kadar saplamaya yapabiliyoruz. Aa arkadaşlar bir dakika, burada bir tane günlük ödül varmış. Günlük spin ödülü. Kanka lütfen böyle legendary falan bir pet ver ya. Petler aşırı güçlüymüş ya. Ve iki yüz bin enerji verdi. Tamam, hiç fena değil, hiç fena değil. En azından elli binden daha iyidir. Ve burada da grup ödülü varmış. Grup ödülünü de aldık. Grup ödülü de bize galiba o da enerji verdi. Gayet güzel bir sürü şey topladım lan. O zaman artık pet açmanın zamanı geldi sanırım arkadaşlar. Başka da yapacak bir şey olmadığına göre şuradan ben bir şu kırk beş binlik en iyi petleri açıyorum. Tabii ki bu dünyadaki en iyi pet, tabii de bir sürü dünya olduğu için. Bakalım bu petten ne çıkıyor? Aa, sıra dışı Ender Kireç çıktı. Bir dakika, bu güçlü bir şeye benziyor lan. Ender Kireç on bin sekiz yüz. Kanka o kadar da güçlü değilmiş ya. Kodlardan girdiğim şeyler daha güçlüymüş. O zaman ben bu parayı aa, neye bassam yeni dünya üç yüz elli bin. Ana yeni dünyayı açabiliyoruz lan arkadaşlar. Ama boost'umuzu daha upgrade'leyemedik ki ya. Tamam, ben boost'u fullledim arkadaşlar şu anda. Oo, daha bunun seviyesi artıyor lan. Daha fazla verebiliyoruz. Dur o zaman, dur dur dur. Şimdi bir kere bir fırlatayım. Bakalım nereye gidebileceğiz. Alt kısmı bitirdik. İkinci dünyada bir de boost'a bastık. Oha bir şey diyeceğim. Boost bayağı ilerletiyor lan bu sefer. Ama daha hala ilk dünyayı bitiremedik arkadaşlar, fark ettiyseniz. Ve otuz beş bine kadar geldim. otuz beş bin saplama yaptım. Çok güzel. Yeni rekorumuzu kırdık. Bir de bu oyunda arkadaşlar yumurta topluyoruz. Bakın şu aşağıdaki yerlere her gittiğimizde bize yumurta kazandırıyor. Şu an yetmiş dört tane yumurta kazanmışım ve bu yumurtalarla pet açabiliyoruz. Bir dakika. elli yumurtayla bir tane pet açalım bakalım. Güzel bir şey geliyor mu? Aha, easter egg geldi. Bunlar easter egg'miş. Tamam bir dakika, easter egg'in gücü neymiş? La yedi buçuk, çok kötüsün ya kanka. Tamam ya. O zaman ellilikten değil de bizim o üç yüz elli yumurta bir kere kadar birazcık beklememiz gerekiyor. Bir de boost yapalım. Ama bak boost'u tam harita yaparken yapmamamız lazım arkadaşlar. Sanki birazcık bug'a giriyormuş gibi oluyor. Şu an her fırlatmada arkadaşlar yirmi beş bine yakın enerji kazanıyorum. Bence Ecrin'i de şu an fırlattık. Bence bu Ecrin'i son kez fırlatmamız olsun ve bence artık yeni haritaya geçelim arkadaşlar. Çünkü yeni haritada çok daha güzel petler var ve çok daha fazla para kazanabiliriz. Ve Ecrin'de son rekorumuzu kırdık. yirmi altı yok lan, son rekor değil bu. otuz beş bin yapmıştım ben en son. Tamam, artık yeni dünyaya gitme zamanı geldi. üç yüz elli k veriyorum ve yeni dünyaya giriyorum. Dünya iki açıldı. Oha. Bura nere lan? Burası uzay dünyası mı? Çok güzel. Bir dakika, uzay dünyasında şu çıplak kakamı fırlatıyorum. Kaka senin elbiselerin nerede? Ve burada da aynı haritayı bitirdik. Ve burada da sanırsam yirmi beş bin saplama yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir bakalım, bunlar yirmi beş bin. Aynı. Burada da aynı seviyede fırlattık. Fakat burada daha fazla para kazanıyor biliyor olmamız lazım. doksan üç bin enerjim var bakalım. Aha otuz altı. Uuu, otuz altı bin geldi, güzel. Bak orada yirmi beş bin kazanıyoruz, burada otuz altı bin. Peki buradaki petler ne kadar? iki yüz elli bin, sekiz yüz elli bin. Oo, iki tane pet var sadece. Oo. Peki buradaki spini çevirebiliyoruz mu? Ya arkadaşlar çakallık yapamıyoruz. Abi bizim iki yüz elli bin enerjili peti açmamız lazım ama öncelikle tabii ki boost'umuzu fulllememiz lazım. Tabii şu an yüz otuz K'ya fulleniyor. O demek şimdi bir tur burayı fırlatıyorum Burak. Kanka hiç kusura bakma.
Abi niye böyle şeyler Yapıyorsun ya?
Kanka bir de booster'ı çalıştırdım.
Abi beni bırak.
Kanka şimdi bırakacağım zaten. Allah valla kafa gözü kırıldı Buğra, hiç kusura bakma. Ve kırk bine mi geldim? Oha kırk üç bin, kırk beş bin oldu. Çok güzel. Allah bilir kaç enerji gelecek. seksen dört bin, kırk dört bin enerji geldi, çok iyi. Şimdi şu pet iki yüz elli bin, tamam bunu biriktiririz. Buradaki rokette yüz otuz kat. Tamam ben bunları biriktireyim, hemen geliyorum. Ve iki yüz elli bin saplama, yani iki yüz elli bin enerjiyi şu anda biriktirdim. Şimdi artık gelip şuradan, bu nasıl bir pet kanka? Buradan var ya efsanevi bir şey çıkması lazım kanka. Çok güzel bir şey çıkması lazım. Yumurta tipine bak. Ve sıra dışı geldi. Bir dakika. Güzel, en kötüsü la en kötüsü gelmiş ya. En kötüsü gelmiş. Ama yine de gücü yirmi k, çok iyi. İşte bu ya. İşte bundan bahsediyordum. Sonunda güzel şeyler çıktı. Sonunda sonunda ben birazcık güç toplayayım şuradan. Ve artık fırlatma zamanı geldi. Artık fırlatma zamanı geldi. Buğracığım seni fırlatıyorum Buğracığım. Ve en son kaç bin saplama yapıyorduk lan? Şöyle boost'umuzu da basalım. Oha oha, bir dakika bir dakika bir dakika. Kaç bine kadar geldik lan? Kanka bir şey diyeceğim, çok arttırmamış bu. Niye böyle oldu lan? kırk bin saplamaya kadar geldi. kırk üç bin oldu. Abi bizim kesinlikle boost'u yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Boost çok önemli ya. kırk üç bin geldi. Bakalım ne kadar. Oo güzel. Tamam, güzel enerji geliyor en azından. altmış bir enerjim, seni göndermek zorundayım Eren'cim. Hiç kusura bakma.
La abi yapma artık ya.
Öyle ne yapayım ama oyunu bitirmek için sizi fırlatmam gerekiyor Eren ya. Umarım abone olmuşsundur Eren. Çünkü iki yüz bin abone gerçekten çok az kaldı. Sen de abone olmadıysan hemen abone ol. Aa, arkadaşlar günlük ödüllerim geldi. Günlük ödüllerim yirmi bin enerji buradan aldım. Bir de bir tane spin boost'u verdik. Çok güzel be, çok güzel. Bunu almamız aşırı iyi oldu. Hadi kanka güzel, şöyle bir on beş milyon enerji falan bekliyorum senden. Hadi kanka. Oh, üç milyon çok güzel. Bu aşırı iyi oldu be. O kadar üç milyon enerjim oldu bir anda. Çok güzel. O zaman ben direkt şurada şu sekiz yüz elli kalktan bir iki tane açmak istiyorum kanka. Umarım efsaneviler gelir. Bir tane sıra dışı geldi. Bir tane de açayım kanka. Geri kalan da boost'u harcayalım arkadaşlar. Bir tane de parıltılı geldi. Güzel. Le iki tane en kötüsü gelmiş ya. Neyse bir milyon enerji. Direkt rokete harcıyorum. iki yüz elli bin, dört yüz bin, beş yüz elli bin. Aşırı iyi yükselttik. Tamam. Şimdi petlerimize bakalım. Bir birisi altmış k, birisi kırk dört bin. Oha. Arkadaşlar çok güçlü. Buğra vallahi seni uzaya fırlatacağım bu sefer.
Abi fırlat gitsin ya. Vallahi yeter artık ya.
Oğlum adamsın sen, seni fırlatıyorum. Bu sefer kesin rekor kırdım ya, baksanıza. İkinci haritada da en yukarıya kadar geldik. Bir de boost'umuzu basalım. Oha boost çok iyi. Yemin ederim boost'la beraber haritayı bitireceğim lan, neredeyse ikinci haritayı bitireceğim. Kaç bin saplama? seksen sekiz bin saplamaya kadar gelebildik. yüz bin enerjim vardı. Kaç enerji geldi bakıyorum. Abi seksen bin enerji geldi. Çok iyi. Aşırı güçlendim lan bir anda. Şimdi acaba bu haritayı da bitirdiğimde arkadaşlar yeni haritaya geçebilir miyiz ya? Yeni harita acaba? Acaba yeni haritadaki petler nasıl ya? Bunlar böyleyse var ya. Ve Akrabot altmış bir seni de buraya kadar fırlattım. Gayet güzel. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Easter egg'imiz birikmiş. üç yüz elli tane. Şimdi üç yüz yetmiş tane var. üç yüz elli taneyle bir tane yumurta açabiliyorum. Kanka lütfen efsanevi bir şey gelsin hadi.
Sıradan geldi ama güçlüdür. Umarım güçlüdür kanka. Lütfen güçlü olsun. Hadi bismillah. bir milyon gücü var. Abi bu easter egg'ler ne böyle? bir milyon ne lan? Oğlum arkadaşlar haritayı bitirdik kanka. Bir şey diyeceğim. Kanka kusura bakma.
Abi niye her şey benim başıma geliyor?
Kanka valla cidden her şey senin başına geliyor ya. Harbiden öyle oldu ya. Seni bu sefer kesin uzaya fırlattım. Bu ne? İkinci haritayı da bitirdik. Ve burada da boost'a basarsam üçüncü haritada koşur. Kaç bine kadar geldim lan, bu ne? Hala uçuyor kanka. Çok güzel. Şimdi düştü, kafasını patlattı. Ve iki yüz altmış beş bin mi? Kanka dalga mı geçiyorsunuz ya? iki yüz seksen bin, neredeyse üç yüz bin saplamaya kadar gel. üç yüz doksan dört bin mi? Abi ne kadar fazla şey geldi. Enerji geldi. Bu ne? Yemin ederim var ya, ben böyle böyle aşırı hızlı kasarım arkadaşlar ya. Ve işte istediğim oldu arkadaşlar. Tekrardan muhteşem bir şekilde easter egg'lerimizi bitirdik ve yeni harita için para biriktirmeye başladım bile ben. Şimdi bir tane daha üç yüz elli milyonluktan açıyorum kanka. Yine aynısından gelse süper olmaz mı ya? Aynısı mı geldi lan? Bir dakika, güzel bir şey geldi galiba, bir bakalım. Neredesin? Ana lan çok kötü bir şey gelmiş. Abi her seferinde o bir milyonluktan gerçek diye bir şey yokmuş. Lan çok kötü gelmiş ya. O zaman arkadaşlar ben sinirlendim, dört milyonu komple basıyorum buna ya. Bas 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 bas. Ve bence artık bu haritadan kurtulma zamanı geldi. yedi buçuk milyon biriktirdim ve arkadaşlar dünya üçe geçiyoruz. Dünya üçe bakalım. Kendi world mü? <gasps> Abi çok güzel. İşte bu ya, işte bu ya. Bana böyle şeylerle gel kanka ya. Bayıldım. Burası çok güzelmiş. Ve buradaki, evet. Abi bunlar niye bu kadar pahalı ya? Neyse neyse, şimdi bir tane easter egg açıyoruz. Kanka o bir milyonluk çok güzeldi. Bana tekrardan ondan versin olmaz mı? Oha galiba verdiler. Bir dakika bir bakalım. Lan yetmiş beş binlikten vermiş ya. Kanka bana bu bir milyonluk nasıl çıktı arkadaşlar ya? Keşke bir tane daha ondan çıksa var ya, o kadar güzel olur ki. Bakalım bu dünyada nereye kadar fırlatabiliyoruz? Bir de Neymar'ı fırlatıyoruz. Yalnız bir şey diyeceğim, kendi dünyası çok güzelmiş. Pes pembe. Acaba bu oyunda daha kaç tane harita var arkadaşlar? Bu ne, oyun bitmiyor oğlum ya. Bir de o kadar güçlenmeme rağmen bitmiyor. Bir tane ödül gelmiş arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş karlık pet gelmiş. Güzel. Yalnız bu pet de hiç fena olmadı arkadaşlar. Bunu da bir takalım. Gayet güzel. Bu da bizi güçlendirdi. Buradaki petleri de açamayacağım çünkü çok pahalı. Roket, roket de çok pahalı. Abi biz fakirleştik iyice ve World dört var. Daha dünya dört var. Bu ne? Biz en iyisi bir kez daha son kez fırlatalım. Bakalım nereye kadar fırlatabiliyoruz. Rekor kırabilecek miyiz? Sanırsam kırabileceğiz çünkü petimiz bayağı güçlendi. Bir de boostumuzu beseleyim. Ve nereye geliyoruz? Üçüncü satırdayız arkadaşlar. Hala hala dünyanın sonuna kadar gidemedim. Ama üç yüz on bin saplamaya kadar gelebilmişiz. Çok iyi. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.